Everybody fucking jump!
Müzik yapıyorum anlamıyorsun, kayıtta bile bağırıyorsun. Elinde değnek olan üst komşumu disliyorum. İlk albümüm oksimoron bandrollü olsun. Nefret eden bile benle gurur duysun istiyorum. Sabredeceğiz kadın, artık ne olacağını biliyorum. Özgüvenini, sabrını ve şu anda seni disliyorum. Bekle, zaman var ama bende sabır kalmadı. Sevgilimin abisi bile bana güvensin istiyorum. Kara para aklamadı lan, alın terine çalıştı. Boş beyinli kör cehalet adaletini disliyorum. İdolüm yanımda olsun, idolüm rapçi değil. Babam mahkemeden beraat alsın istiyorum. Piyasa karışmış lan, artık olaya el koyacağım. İçleri boş herifleri ve sanatçıları disliyorum. Beyaz Kim Production İstanbul'a gelsin. Agartha kardeşlerimle rap yapayım istiyorum. Gücünüz bol ya tabi, kullanın tüm hakları. Para için göt yalayan medyanızı disliyorum. Bu rap müzik boş konuşan yaraklardan iyidir. Siyasileri falan çatır çutur sikmek istiyorum. Hedefim yolum benim, titretirim kulaklarını doldur. Uyuşturucu bağımlısını disliyorum. Sen karı kız bar ve disko takıl lan, sikimde değil. Ben anneme ve abime bir ev almak istiyorum. Hayatın en dibinden en üstünü gördüm abicim. Hayatın en dibinden en üstünü disliyorum. Hayatta herkes artık hak ettiğini almalı. Hayatın en dibinden en üstünü istiyorum.